Merhaba arkadaşlar, fesleğen yetiştirmeyi seven biri olarak, bugün sizlerle fesleğen tohumu toplama hakkında bir video paylaşmak istiyorum. Bu videoda fesleğen tohumlarını nasıl toplayacağınızı, ne zaman toplayacağınızı ve topladığınız tohumları nasıl saklayacağınızı adım adım göstereceğim. Ayrıca tohumları topladıktan sonra nasıl ekeceğinize dair de birkaç ipucu vereceğim. Umarım bu video, fesleğen tohumu toplama konusunda size yardımcı olur ve kendi fesleğenlerinizi yetiştirmeye başlamanız için ilham verir. Fesleğen, aromatik yaprakları ve mutfakta çok yoğunlu kullanımıyla bilinen popüler bir bitkidir. Kendi fesleğeninizi yetiştirmek istiyorsanız, tohumlarını toplamayı öğrenmeniz gerekir. Bu işlem göründüğü kadar zor değil ve kendi tohumlarınızı toplamanız size gelecek sezonlarda fesleğen yetiştirme imkanı sunar. Fesleğen tohumlarını hasat etmek için doğru zaman, çiçeklerin kurumaya ve kahverengiye dönmeye başladığı zamandır. Bu genellikle çiçek açtıktan sonra iki üç hafta sonra olur. Tohumlar olgunlaştığında kolayca dökülecek ve bu da hasadı kolaylaştırır. Fesleğen tohumlarının olgunlaşıp olgunlaşmadığını anlamak için çiçeklere yakından bakın. Çiçekler kurumaya ve kahverengiye dönmeye başladığında, tohumlar olgunlaşmaya başlamıştır. Tohumların olgunlaşıp olgunlaşmadığını kontrol etmek için bir çiçeği koparabilir ve açabilirsiniz. Tohumlar siyah ve sert ise, hasat için hazırdır. Fesleğen tohumlarını hasat ettikten sonra, onları kurutmanız ve saklamanız gerekir. Tohumları kurutmak için, onları bir kağıt havlu veya tülbent üzerine serin ve kuru bir yere koyun. Tohumlar tamamen kuruyana kadar birkaç gün bekletin. Tohumlar kuruduktan sonra, hava geçirmez bir kapta serin ve karanlık bir yerde saklayın. Fesleğen tohumları doğru şekilde saklandığında iki üç yıla kadar dayanabilir. Fesleğen tohumlarını toplarken dikkat edilmesi gereken birkaç şey vardır. Tohumları hasat etmek için kuru ve güneşli bir gün seçin. Tohumları toplamadan önce ellerinizi yıkayın. Tohumları toplamak için temiz bir kap kullanın. Tohumları serin ve kuru bir yerde saklayın. Bu ipuçlarını izleyerek, kendi fesleğen tohumlarınızı kolayca toplayabilir ve gelecek sezonlarda kendi fesleğeninizi yetiştirebilirsiniz. Kurutulmuş fesleğen tohumları yemeklerde nasıl kullanılır? Kurutulmuş fesleğen tohumları, yemeklerinize lezzet katmak için harika bir yoldur. Çorbalara, güveclere, soslara ve salatalara eklenebilirler. Ayrıca fesleğen pestosu yapmak için de kullanılabilirler. Fesleğen tohumları hafif, tatlı ve hafif bir nane aromasına sahiptir. Tohumlar bitki kapsüllerinden nasıl çıkarılır? Fesleğen tohumları, bitkinin çiçek açtıktan sonra oluşan küçük, siyah kapsüllerde bulunur. Tohumları hasat etmek için, kapsüllerin kahverengiye dönmesini ve kurumasını bekleyin. Ardından, kapsülleri bitkiden koparın ve bir kağıt havlu veya bez üzerine koyun.
Kapsülleri tamamen kuruyana kadar birkaç gün bekletin. Kurutulmuş kapsülleri parmaklarınızla veya bir havluyla ovalayarak tohumları çıkarın. Tohumları bir elekten geçirerek kalan bitki artıklarını ayırın. Tohumları hava geçirmez bir kapta serin ve karanlık bir yerde saklayın. Bir sonraki yıl için yeni fesleğen tohumlarının ekilmesi. Fesleğen tohumları, ilkbaharın sonlarında veya yazın başlarında ekilebilir. Tohumları ıcı mekanda, son don tehlikesi geçtikten yaklaşık altı hafta önce de ekebilirsiniz. Tohumları, iyi drene edilmiş toprağa yaklaşık bir bölü dört inç derinliğe ekin. Tohumları hafifçe sulayın ve toprağın nemli kalmasını saklayın. Fesleğen tohumları yaklaşık yedi on günde cimlenir. Fideler yaklaşık iki üç inç boyunda olduğunda, onları yaklaşık on iki inç aralıklarla seyreltin. Fesleğen, tam güneş alan ve iyi drene edilmiş toprağı tercih eder. Bitkileri düzenli olarak sulayın ve her iki üç haftada bir gübreleyin. Hemen kullanılmayan tohumlarla ne yapılır? Hemen kullanmayacağınız fesleğen tohumlarını hava geçirmez bir kapta serin ve karanlık bir yerde saklayın. Tohumlar dört yıla kadar canlı kalabilir. Tohumları hasat etmek için en iyi zaman, sabahçiğinin kuruduktan sonra ve gün çok sıcak olmadan önceki zamandır. Tohumları hasat ederken eldiven giyin, çünkü bazı kişilerde fesleğen alerjisi olabilir. Tohumları tamamen kuruduğundan emin olun, aksi takdirde küflenebilirler. Fesleğen tohumlarını serin ve karanlık bir yerde saklayın, böylece cimlenme yeteneklerini koruyabilirler. Fesleğen tohumlarını hasat etmek kolay ve ödüllendirici bir işlemdir. Kendi fesleğen tohumlarınızı hasat ederek, paradan tasarruf edebilir ve taze, organik fesleğenin tadını çıkarabilirsiniz.